Yepyeni bir Clash Royale videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir süre ara vermiştim dediğim gibi ama kaldığımız yerden devam edelim dedim. Ve dört bin kupaya kadar çıktık. Yeni arenada geçtik. Böyle fişekçi, deprem filan, duvar yıkıcı, anka kuşu filanlar çıktı. Şimdi diğerlerini almaya çalışacağım. Bu arada evrimin Dark Goblin, Goblin'i destesiyle oynuyorum. Bak bu çıktı. Dark Goblin'i açtım evrimini. Anka kuşunu ona bassak çok daha iyi olur yani. Çok güzel bir kart. Genelde deste sadece iki kart yeni geldi. Silah yerine Anka kuşu aldık. E, çarpmanın yerine de galiba şey aldık. E, Dark Goblin'i. Hemen arkadaşlar bekletmeden ilk maçımıza geçelim. Şöyle e, üç dört maç atarız ya. Aynen. üç dört maç atarız. Hadi bismillah diyelim. E, ilk yeneceğimiz rakibi bulalım. İnşallah yani. Evet. Şöyle rakibimize bol şans diyelim. Bu arada yeni emojilerimiz bunlar nasıl? Öpücük öpücük, öpücük atalım. Adam çok atak. Bak şimdi. Şu taktiği hep yapıyorum Mega Şövalye'de. Arkasına korumalar. Tamam. Çok güzel oldu bu arada. Çok güzel savunduk. Şöyle e, dartı atalım. Evrim dönsün. Vankül'ü Anka'yla savunalım. Şövalye de attı. Bir kartopu atalım. Çok güzel savunduk ya. Ama işte biraz fazla hasar yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kabullenmemiz lazım hasarı da. Merak etmeyin, bu şu anda hiçbir şey yapmadı yani. E, köprüden şey bastı. Nedir onun adı? Valkürle silahşörü şey bastı işte. Adını unutuyorum işte, anladınız siz beni arkadaşlar. Ya da bir şey etmiş oldu. Tamam, fişekçi ana kulemizi açtırdı. Şöyle bir koç binicisi. Buradan bir dart goblini. Aa, çok kötü attım dartı. Allah kahretsin be. Çok kötü attım dart goblinini. Anka atalım. O zarı çıkarız, merak etmeyin arkadaşlar. Öyle vurmasına bakmayın. Evet, o Valkür'de ne vuruyor ya bizim o Anka kuşunun, tövbe estağfurullah. Nasıl vurduruyorsun Anka? Korumalar atalım. Cadı bu kez açtıracağım ana kuleyi. Buna baksana Anka. Allah'ım yarabbim, Anka diyormuşum. Fişekçi. Şu ana kuleyi bir açtıramadık. Ben mi beceremiyorum açtırmayı ya? Bu arada evri, evrimli dartımız döndü. Yok. Şöyle Valkür atalım. Valkür de çok yüksek ya. Biz dokuz ya. Sıkıntı dokuz olmasın. Şöyle sol taraftan anka kuşumuzu atalım. Evet.
Şöyle dart. Sıkıntı. Verdik kuleyi ama. Dart'ı öldürmesin diye o kadar da şey attım yani ama yapacak bir şey yok. Koç birincisi. Ne geleni yapmaya çalışacağım. Şöyle bir iskeletler. İskelet ordusu işte. Evet. Evrimi de varmış bunda. Sıkıntı yok. Şöyle. Valkür. Bir tüf tüfü atalım. Ha işte Dart Goblin'i atalım. Anladınız siz beni. Şöyle ikinci fişekçi döndürdü Yiğit. Kale görsün. Tamamdır. Şöyle. Korumalar. Adam da helal olsun, iyi oynuyor yani. Hakkını verelim. Şöyle kar topu. Dart atalım. Yok ya, verdik maç. Üven diyelim ya. Evet, ilk maçtan kaybetmemiz kötü oldu ya. E, sıkıntı yok. dört bin kupaya şimdi düştük üç bin dokuz yüze. Sıkıntı yok. Şimdi telafisini yaparız. Hemen bekletmeden bir sonraki maçımıza geçelim. Evet. J isimli bir, biri geldi. Şöyle Fransız galiba. Bol şans diyelim. Şöyle öpücük atalım. Şöyle e, bir de şöyle şu noktaya bir kar topu. Bence güzel attı. Güzel savundu. Tamam, hiç sıkıntı yok. Koç binisi. İksir, gereksiz iksirler harcıyor şu anda. Dart iş yapar orada. Tamam. Uğur birkaç tane. Aslanım koç binisi. İşte sen busun be. O goblinleri bırak. Onlar vuramaz. Şöyle bir iskelet ordusu. Bir tane, en fazla bir tane vurur o ya. Aynen. Şöyle soldan anka atalım. Mızraklıları şöyle kuleyle birlikte vuralım mızraklıları. Çok güzel attık bu arada. Ankamız oradan geçsin. Şöyle evrimi dönsün Dark Goblin'in. E, hasar olarak öndeyiz. Cadı attı. Patlama hasarı çok güzel veriyor şu ya. Anka kuşu. Cadı atalım. İskelet ordusu. Tamam. Şimdi bir atağa çıkalım koç binicisiyle. Ama dur ya, koç binicisiyle mi çıksak? Dur şimdi bir dakika. Evet. Gereksiz iksirler harcamaya devam ediyorlar mızraklılarla. Cadının orada olduğunu sanmıyor herhalde, anlamadı. Neyse arkadaşlar, siz de kanalımıza abone olup like atarsanız e, bu serinin devamı gelir. Yani Clash Royale'in devamı gelir arkadaşlar. Şöyle sağdan Anka'yla çıkalım. Şu kaç vuruyor ya? kırk beş. Evrimi de artı savunmada da atakta kullanmak istiyorum. Buzluğunu bırakalım. Atlasın. Korumalar atı şey yapacağım. Dart Goblin'i.
Evet işte ben bu dardı on için aldım buraya yani. Sağlam hasar veriyor. Evet adam ikinci cadıyı döndürdü. Sıkıntı. Sıkıntı, çok büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı ya. Böyle sıkıntı olur mu? Neyse tamam. Şuradan bir koç binicisi atalım. Ağır bakalım. Yok daha bir şey atmayalım. Zaten aldık o kuleyi. Şöyle adama şu emoji atalım. Çıldırdı. İki kuleyi de almışız biz yani. Anka kuşu işi yaptı. Zaten üç tane çekermişiz ya. At, elime geleni basıyorum. Gıcıklık olsun. Az önceki intikamını çok bir şekilde aldık. E, iyi oyuncu diyelim ya. Abartmıyorum. Gözüm üstünde diyor. <laughs> Tamamdır. Yeniden dört bin kupaya çıktık. Şöyle burada bir şey var mı? Hadi bakalım açalım, belki bir şey gelir. üç yıldız bir şey vermez iki yıldızdan bize. Elit Barbara yetmiş kalktı, tamam. Hemen e, son maçımızda değil, iki maç da atacağım. Çünkü bir maç kaybettim. Şöyle inşallah Pekka oynamıyorsun. Pekka oynuyor. Darda atalım, evrimi dönsün. Çok kötü. Pekka oynuyorsa eğer. Vuracak değil mi o? Ben niye attım? Anlamadım ya. Orada atacağını anlamadım. Güzel, iyi tahmin atmışız. Prens attı. Prensi de çok yüksek ya. Biz oyuna para yatırmadık. Büyük ihtimalle para yatırmış bu arkadaş oyuna ama yeneceğiz yani. İnşallah yeneceğim. Şöyle bir anka. Anka kuşu. Anladınız siz. Adamı öpücük atalım. Şundan bir dart. Dart goblini. Hmm. Koç atsak mı? Ay atalım ya. Koç bir insan atalım ya. İş yapar. Adam saldı mı oyunu? Salmışsa iyi, işime gelir benim. Korumalar atarım. Saldı galiba maçı. Veya bağlantısı da kopmuş olabilir. Bilmiyorum. Şöyle üç taca gidelim ya. Galiba şeye gitti. Bağlantısı koptu. Darı da atalım. Dar çok güzel iş yapıyor kuleye karşı ya.
Tamam, şöyle iksirimiz de olsun. Neyse ya, vakit kaybetmeden bir sonraki maçımıza geçelim. Buraya keseyim arkadaşlar ya. Şöyle koç atalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki rakibimizi bulalım. Zaten az önceki adam maçı bırakmıştı. İnternetim koptu galiba, öyle bir şey oldu. Hemen vakit kaybetmeden e, bir sonraki şeye geçelim dedim. Maça geçelim. Zaman kaybolmasın dedim. E, arkadan korumaları şöyle ikiye bölelim. Şöyle e, yok. Tamam. Cehennem ejderhasını koruma odaklandığında şöyle artı anka kuşu şuraya iskelet ordusu atalım. Aa, çok kötü attık. Prensesini bilmiyordum olduğunu. Tamam, iskelet ordusunu atmayacağız yani. Çok nadir kullanmaya çalışacağım. Prensi attıktan sonra atmaya çalışacağım. Prensesi işte. Şu, şu, yok. Onu alacağım. Şu cadıyı alacağım onu. Kar topu. Bir korumalar atalım. Cadı vurur biraz herhalde. Evet, tomruk adam. Adam eline geleni sallıyor öyle. Biz Allah koç binisini göstermedik. Anka kuşu. Evet, adam kafasına göre bir şeyler atıyor oradan da. Dart Goblin atalım. Prenses, prensi var, prenses vardır elinde ama biz gene atalım iskelet ordusunu. Ak, gel aklına yok, tomruk da vardı değil mi bunda? Hmm, tomruk da var şimdi. Sıkıntılı bir maç olacak. Biz Allah koçu atmadık değil mi? Şeyi çıkarmış elinden az. To topu. Koçu atalım bakalım. Evet. O ne oldu şimdi? Nasıl savunmak o? Şöyle bir kar topu. Evet. Koç binisi neredeyse aldı kuleyle. Sıkıntı yok, alsın. Evrimi, evrimi Dark Goblin'i de var. Cadı atalım. Cadıya odaklansın. Yani kuleyle birlikte gidecektir. Şuradan bir evrimli Dart Goblin'i. Onu desteklemeyeceğim. Ama sen kuleyi görsene. Senin belanı vermesin. Kuleyi görsene sen. Nasıl bir kartsın sen? Sen niye kuleyi görmüyorsun? Şuraya attı. Evet. Balon da oynuyor. Allah'tan anka kuşumuz var balona karşı. Cadı. Allah'tan adam çok kötü oynuyor. Oynamayı bilse gerçekten yenebilir bizi ama.
Tamam. Böyle koç binicisi. Alın cadı. Tamam, şöyle bir şey kar topu atalım. Tamam. Aldık maçı. Şöyle iyi oyunu diyelim ya. Şu emoji atalım. Anlamını bilmiyorum ama. Anka'ya atalım. Derken maç bitti. John T isim zaten biri beni yenemezdi zaten. otuz kupayı da buradan aldık. Çok güzel. dört bin yetmiş kupa olduk. Şöyle yirmi beş taşımızı da buradan alalım. Az kaldı ya. Neredeyse geçtik serserinin sığınağına. on beş elmasımızı da buradan alalım. Taş mıdır nedir artık. E tahmin ediyorum ne çıkacağını, altın çıkacak. Beğen atın arkadaşlar. Altın çıktı. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.